Son dakika. Fransa'dan skandal adım. Ateşle oynuyor. Dağlık Karabağ Savaşı'ndan zaferle çıkan Azerbaycan, Ağdam'ın ardından en kadim ilçesi Kelbecer'i gece saat 0'dan itibaren geri aldı. Süre dolmadan önce Kelbecer'deki işgalci Ermeniler binaları yıktı, ancak bomba etkisi yaratan asıl görüntüyü Rus yayın organları paylaştı. Fransa ise bugün Dağlık Karabağ için skandal bir adım atıyor. Azerbaycan'ın 44 günde Ermenistan'ı darmadağın etmesiyle sonuçlanan Dağlık Karabağ Savaşı'nın sonuçları teker teker hayata geçiyor. Ermenistan'ı açık şekilde destekleyen Fransa ise mağlubiyetin ardından bugün skandal bir adım atıyor. Sırtlarına eşyalarını ve battaniyelerini yükleyenler, kar altında açık kamyonlarla toplanan aileler, karda çıplak ayakta yürüyen, helikopterle bölgeyi terk etmek için acele eden insanlar. Tam 27 yıl önce 1993 kışında Ermenistan askerleri Azerbaycan'ın en yüksek dağ bölgesi Kelbecer'i işgal ederken çekilen görüntüler hala izleyenlerin hafızalarında taptaze. İşgalden 8 ay önce Ermenistan güçleri Kelbecer'e 56 kilometre mesafedeki Ağdaban köyüne girdi. Köyü tamamen yıkıp 30'dan fazla insanı gözlerini kırpmadan öldürdü. 460 nüfuslu köy sakinlerinin geri kalanları ise esir alındı, işkenceden geçirildi. Kelbecer, Ermeni işgalcilerin eline geçmeden önce 53 bin nüfusa sahipti. Katliamdan kaçanlar bugün Azerbaycan'ın 56 ayrı noktasına yerleşmiş durumdaydı. 10 Kasım Anlaşması'na göre 15 Kasım'da Ermenistan'ın iade etmesi gereken Kelbecer bölgesi için Erivan yönetimi 10 gün ek süre istedi ve süre salı akşamı doldu. Süre dolmadan önce Kelbecer'deki işgalci Ermeniler binaları yıktı, ağaçları kesti, kamyonlara demir tahta ve direkleri yükledi. Yanan evlerden dumanlar yükseldi. Kelbecer'de kalan son işgalci Ermeni askerler ise otobüslerle bölgeyi terk etti. Bazıları yüzsüz bir şekilde zafer işareti yapıp bayrak açtı. Ancak asıl bomba Kelbecer'deki Ermenistan askeri karargahında patladı. Ermeni askerler karargahı kendi elleriyle havaya uçurdular. Karargahın patlatıldığı anları Rus RIA Novosti yayınladı. Bu sırada Azerbaycan tarafında Kelbecer'e girmek için son hazırlıklar kar yağışı altında yapılıyordu. Tüm tanklarda Azerbaycan bayrağı vardı. Saatler gece 0'ı gösterdiğinde Muzaffer Azerbaycan ordusu en büyük ve kadim ilçesi Kelbecer'e giriş yaptı. Görüntüler Savunma Bakanlığı tarafından yayınlandı. Böylece 44 gün süren Dağlık Karabağ Savaşı'nın ardından önce 20 Kasım'da Ağdam, 25 Kasım'da da Kelbecer Azerbaycan'a geçmiş oldu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Vakıf Dergahlı geceleri mayınların yolları temizlendi ve ordunun Kelbecer'e girmesinin önü açıldı dedi. Bölgedeki BBC muhabirleri Azerbaycan ordusunun Kelbecer'e iki yönden Daşkesen ve Göygöl'den girdiğini bildiriyor. Göygöl'ün Kelbecer'e mesafesi yaklaşık 80 kilometre.
Ordu birliklerinin Kelbecer'e girmesi Bakü'de büyük bir coşkuyla karşılandı. Kalabalık gruplar ellerinde bayraklarla şehitliklere akın etti. Fransa ise dünyada hiçbir ülkenin, hatta Ermenistan'ın bile tanımadığı kağıt üstündeki Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'ni tanımak için harekete geçti. Fransız Senatosu bugün 5 senatörün gündeme getirdiği söz konusu önergeyi görüşmeye başlıyor. Dağlık Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'ı destekleyen Fransa skandal tasarıyla bir kez daha çizgiyi aştı. Tasarıda Türkiye'nin Azerbaycan'a verdiği destek kınanırken hiçbir kanıta dayanmayan yabancı savaşçı iddiası da yineleniyor. Hafta sonu Ermenistan için yardım toplayan bir derneğe destek ziyaretinde bulunan Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, uluslararası hukuka göre Dağlık Karabağ bölgesi Azerbaycan toprağıdır. Egemen devletin talebi olmadıkça da müdahale etme hakkınız yoktur demişti. 27 Eylül'de başlayan savaşta bozguna uğrayan Ermenistan'da siyasi çalkantı bitmiş değil, son olarak Başbakan Nikol Paşinyan, Savunma Bakan Yardımcısı Gabriel Balayan'ı görevden aldı. 10 Kasım'dan bu yana aralarında Dışişleri ve Savunma Bakanlarının da olduğu 4 bakanın istifa ettiği Ermenistan'da muhalif partiler yenilgi anlaşmasını imzalayan Paşinyan'ın koltuğunu bırakmasını istiyor. Azerbaycan ordusunun karşısına çıkarılan binlerce gönüllü Ermeni milisten ise silahları iade etmeleri isteniyor. RIA Novosti'ye göre savaş sırasında pek çok insan savaş alanına silahlarla gitti ancak ateşkesten sonra geri dönmediler. Diplomasi kanadında da sıcak gelişmeler var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile Salı günü telefonda Dağlık Karabağ'daki son durumu görüştü. Liderler gözlem ve denetleme amacıyla Türkiye'nin Rusya ile kuracağı ortak merkezin en kısa zamanda faaliyete geçmesi için mutabık kaldılar. Putin ayrıca 10 Kasım anlaşmasını imzaladığı Azerbaycan lideri İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan'la da telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Kremlin görüşmelerde Rusya'nın Dağlık Karabağ'da atacağı ek adımların ele alındığını duyurdu. Rusya lideri Putin salı akşamı yaptığı açıklamada ise Dağlık Karabağ'daki Rus barış gücü ateşkesin uygulanmasını izliyor, sivillerin güvenliğini sağlıyor, geri dönen mültecilere eşlik ediyor ve insani yardım sağlıyor. Genel olarak durum istikrar kazanıyor dedi. Putin ayrıca Moskova'nın Dağlık Karabağ'daki hamlelerinin Agit Minsk grubunun diğer üyeleri ABD ve Fransa ile yapılan anlaşmalara uygun olduğunu söyledi. Fransa geçen hafta Dağlık Karabağ'a uluslararası barış gücü konuşlandırılmasını gündeme getirmişti. Hali hazırda 23 ayrı noktada 1960 Rus barış gücü askeri bölgede. Ermenistan'da Kasım ayında gerçekleştirilen bir anket ise Ermenilerin Dağlık Karabağ'ı tamamen kaybetmesinin önüne son anda geçen Rusya'ya bakışı ortaya koydu. Ermenilerin neredeyse %85'i Rusya'yı ülkelerinin müttefiki olarak görüyor. Ankete katılanların yaklaşık %84'ü Rusya'ya karşı iyi bir tavırları olduğunu söyledi. Anket, Ermenistan'da yaşayan her 5 kişiden 4'ünün Moskova'dan askeri ve siyasi yardım almaya hazır olduklarını gösterdi. %9,4'lük bir oran ise Rusya'dan hoşlanmadığını dile getiriyor. Ankete katılanların %62,3'ü Rusya'yı Ermenistan için dost ülke olarak nitelendirdi. İkinci sırada %39,9 ile Fransa, üçüncü sırada ise %6,4 ile İran yer aldı. Katılımcıların %5,8'i Amerika Birleşik Devletleri, %1,2 Gürcistan ve %0,6 Almanya'yı dost ülkeler listesinde saydı. Rus lider Vladimir Putin hafta içinde yaptığı açıklamada Ermenistan'ın yenilgi anlaşmasını reddetmesi halinde bunun intihar olacağını söylemişti. Dağlık Karabağ Ermenistan dahil kimsenin tanımadığını hatırlatan Putin, Karabağ'ın nihai statüsü belirlenmedi. Bugün var olan statükonun devam etmesi konusunda anlaştık. Bundan sonra ne olacağına gelecekteki liderler gelecekte bu süreçte yer alacaklar karar verecek demişti. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.